Sevgili arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. Bir kendinizi böyle güzel bir alkışlar mısınız? Bugün çünkü siz hepiniz yüzeceksiniz.
Evet.
Kaş'ta Marina'dan İnceboğaz dediğimiz bir yere kadar aşağı yukarı 800 metrelik bir yüzme olacak bu. Ve hepinizin de çok iyi yüzdüğünü biliyoruz. Bütün ekip bir çocukları, yüzücüleri bir alkışlayalım mı? Düşler Akademisi Alternatif Yaşam Derneği'nin yenilikçi, alternatif ve sürdürülebilir projelerinden bir tanesi. 2008 yılında alternatif bir sanat akademisi olarak kuruldu. Sosyal dezavantajlı, engelli bireyler eğer müzik, sanat eğitimine, üretimine, tüketimine ve onun yaşanmasına bir şekilde dahil olamıyorlarsa onların önündeki bu engelleri ve bariyerleri, duvarları kaldırmak gerekiyordu. Düşler Akademisi'nin kuruluş hikayesi birazcık böyledir. Ücretsiz olarak ve gönüllü olarak hizmet veren bir kurum. 2008'den beri binlerce engelli gencimiz Düşler Akademisi bünyesinde plastik sanatlar, sahne sanatları ve görsel sanatlar eğitimleri aldılar ve artık onlar aldıkları bu eğitimler sonrasında sanatçı bir kimlikle hayatın içerisinde var olmaya başladılar. Kimi ressam oldu, kimi müzisyen oldu, kimi vokalist oldu, heykeltıraş oldu vesaire. Şimdi Düşler Akademisi'nin Kaş yerleşkesindeyiz.
Engelsiz Kulaçlar etkinliğini çok önemsedik Alternatif Yaşam Derneği olarak. 23 senelik bir sivil toplum örgütüyüz. Denizlerin iyileştirici ve özgürleştirici gücüne inanan bir ekibiz. 23 senedir Dalmak Özgürlüktür diye bir proje yürütüyoruz ve sualtı dünyasının özellikle engelli gençlerin işte ağırlıksız olma haliyle nasıl kendilerini daha özgür, daha eşit ve daha insan hissettiğine tanık olmuş bir ekibiz. Denizin gücünü kullanmak, gençlerimizin o becerilerini, sportif faaliyetlerini, şeylerini, güçlerini gösterdikleri engelsiz kulaçlar uygulamasının Kaş'a bir hediye olarak Saran Group tarafından yönlendirilmesi bizi çok çok sevindirdi.
Hoş geldin.
Aa, hoş buldum.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Adım Taner.
Aa! Mucize doktordan. Evet. Evet.
Vallahi çok mutluyum ya. Çok mutlu oldum geldiğim için burada. Burada arkadaşlar da böyle bir anda böyle geldiler, etrafımı sardılar. Çok keyifli gerçekten şu an.
Dilacığım.
Nasılsın, iyi misin? Teşekkür ederiz geldiğin için. Çok sağ ol.
Zevkle.
Saçlarını kestirmişsin.
Evet, kestim.
Güzel olmuş.
Size bizi geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Kavga etmiyorsunuz değil mi artık?
Hayır, öyle bir şey yok.
Onun arabası var, güzel mi güzel, şoförü de var. Özel mi özel, bastı mı gaza, gider mi gider maalesef duruyor. Onun içimizin şansı yok.
Teşekkür ederiz, bravo.
Bravo.
Böyle bir ellerimizi kaldırıp böyle.
Bu benim ikinci yüzüşümdü ama kazandığıma kendime çok güvendiğim için inandım da.
Güzel kardeşlerimiz çok sevgi dolu, pırıl pırıl insanlar ve onları topluma kazandırmanın en önemli, en etkin araçlarından biri de spor. Biz de bunu spor üzerinden elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz. Daha önce de yapmıştık. Tabii araya pandemi girdi. Bunu her sene yapacağız. Hem de senede birkaç defa yapacağız inşallah. Tabii çok, bu sadece Saran Holding değil, çok kişinin emeği var burada. Sizlere de teşekkür ederiz. Bence basın çok önemli çünkü bu kardeşlerimizi unutmamak lazım. Dolayısıyla kaymakamlık olsun, dernekler olsun çok güzel oldu ve inşallah bunu çok daha fazla yapacağız.
Bugün harika çocuklarımızdayız. Harika çocuklarımızla bugün Marina'dan İnceboğaz, buradaki plaja güzel bir yüzme etkinliği düzenlendi. Doğrusu ben bu yüzme etkinliğine emek verenleri hakikaten yürekten tebrik etmek istiyorum. Bizim ilçemiz, Kaş ilçemiz bu tarz organizasyonlara her daim açık bir durumda. Bundan sonraki dönemlerde de bu tarz etkinliklerle birlikte bu harika çocuklarımızla olacağız. Onları çok seviyoruz. Onları bağrımıza basıyoruz. Onlarla birlikte her daim olmaya devam edeceğiz.
Sensiz dünyayı sevmedim. Seni çok özledim. Sensiz dünyayı sevmedim dedim. Seni. Çok teşekkürler, sağ olun. Çok sağ olun, teşekkürler. Seni kendime sakladım. Hey, hepsini ben hesapladım. Teşekkürler, sağ olun.